Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bilginiz dışında sisteminiz açılmış mı, kolayca nasıl öğrenebilirsiniz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bazı durumlarda bilgisayarımızın bizim bilgimiz dışında çalıştırılıp çalıştırılmadığı bilgisi önemli hale gelir. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada eğer evde tek bir bilgisayar varsa her kullanıcı için ayrı bir hesap kullanılmadığını ve aile bireylerinin tek bir hesap altında bu bilgisayarı kullandıklarını belirtmiştik. Şöyle birkaç senaryo düşünelim. Senaryo bir. Gece tam bilgisayarı kapatacağınız sırada antivirüsünüz oldukça tehlikeli bir virüs buldu ve silemedi. Bu virüs bilgisayar açık kaldığı sürece yayılıyor ve dosyaları kullanılmaz hale getiriyor. Sabah işe gideceğiniz için uğraşmadınız ve bilgisayarı öylece kapatıp yanına bir not bıraktınız. Notta bilgisayarda virüs var, sakın çalıştırmayın yazıyordu. Akşam eve döndüğünüzde bilgisayardaki oldukça değerli dosyalarınızın hiçbirinin olmadığını fark ettiniz. Öfkeli bir şekilde eşinize, çocuğunuza bilgisayarı açıp açmadıklarını sordunuz. Onlar da ellemediklerini söylediler. Acaba siz kapattıktan sonra bilgisayarı biri açtı mı? Senaryo iki. İş yerinde herkesin bilgisayarı olmasına rağmen siz olmadığınız zamanlarda yarım kalan işleri diğer çalışanlar yapabilsin diye herkes herkesin kullanıcı şifresini biliyor. O gün çocuğu doktora götüreceğiniz için işe öğlen gidebileceksiniz. Çünkü üzerinde günlerdir uğraştığınız ve yarım kalan bir raporunuz var. Şefiniz de akşam bu raporu mutlaka vermenizi istedi. İşte işe vardığınızda hemen bilgisayarı açtınız fakat raporun silinmiş olduğunu fark ettiniz. Hışımla mesai arkadaşlarınıza bilgisayarınızı kimin kullandığını sordunuz. Her biri ellemediklerini söyledi. Gündelik hayatta bu ve benzer birçok durum meydana gelebilir. Benim başıma birkaç defa gelmişti. Bu gibi durumlarda acaba bilgisayarım en son ne zaman açılmış veya en son ne zaman kapatılmış bilgisi hayati öneme sahip oluyor. İşte bu videomuzda bunun çözümünü basit bir şekilde bulmaya çalışacağız. Eğer çalıştıra systeminfo yazarsak bilgisayarın en son ne zaman açıldığını öğrenebiliriz. Gel gelelim olay görüntüleyicisini kullanarak bütün bilgisayarın açılış ve kapanış log kayıtlarına ulaşabiliriz. Bu sebeple olay görüntüleyicisi çok daha sağlıklı sonuç verecektir. Hemen arkadaşlar klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basıyoruz ve görüyorsunuz şu komutu boşluğa yazıp tamam butonuna tıklıyoruz. Karşımıza olay görüntüleyicisi geldi. Buradan Windows günlükleri ve sistem kısmını seçelim. Şimdi sağ taraftaki geçerli günlüğe filtre uygula kısmına tıklayalım. Tüm olay kimlikleri kısmında bakınız altı bin beş virgül altı bin altı rakamlarını yazıp tamam butonuna tıklayalım. altı bin beş sistemin açılışını saat, dakika, saniye olarak verir. altı bin altı ise sistemin kapanışını yine saat, dakika ve saniye olarak bize vermektedir. Bu günlüklere Kısaca bir göz atalım. Ne demiştik? Açılış, kapanış, açılış, kapanış. Şimdi en son sistem bakınız on sekiz elli üç sıfır yedide açılmış. Henüz bir kapanış kaydı girilmemiş. Bundan önceki açılış ve kapanışına bakalım. on yedi kırk altı otuz dörtte sistem açılmış. on sekiz yirmi dokuz kırk dokuzda kapanmış. Siz şunu diyebilirsiniz, iyi de ben o saatte evde değildim. İşte burada bilginiz dışında sisteminizin açıldığını Windows log kayıtları bize göstermektedir. İşlem bu kadar basit. Buradan aşağı kaydırarak farklı tarihlerdeki sistem açılış ve kapanış kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Bu pencereyle işimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.